Acaba doğru bilinen yanlışlar neler? Hemen bakalım. Tüp bebekte ikinci tedaviler daha başarılı olur diyebiliyoruz hocam, doğru mudur?
Doğru değil. Çünkü tüp bebek başarısını etkileyen şey bir kere öncelikle kadın yaşı, verilen embriyonun kalitesi ve uygulanan tedavi protokolü. Bunların üçünde de tüp bebek sayısıyla, deneme sayısıyla bir ilgisi yok. Fakat sadece şöyle bir şey olabilir. Tüp bebek ilk tedavide elde edilen veriler kullanılarak belki başarısızlığa sebep olan bir faktörü ikinci tedavide ortadan kaldırılarak başarı şansı artırılabilir. Ama baştan ilk tedavi başarısı düşük olacak, ikincisi daha yüksek olacak diye bir bilgi yok.
Devam edelim. Bir sonraki doğru bildiğimiz yanlış. Menopoza girmiş kadın tüp bebekle bile çocuk sahibi olamaz.
Çok bu doğru, şöyle ki doğru. Menopoza girmiş herkes yumurta sahibi olamıyor. Ama çok özel kadınlar menopoza girmiş olmalarına rağmen hala yumurtaları mevcut bulunabiliyor. Bu yumurtaların yüzeye çıkarılarak özel tedavilerle belki gebelik şansı elde etmesi sağlanabilir.
Peki daha öncesinde yumurta dondurma işlemi yaptıysa, menopozdan önce yumurta dondurma işlemi yaptıysa çocuk sahibi olabilir mi?
Ama genel bilgi olarak o zaman menopoza girmiş olmasının hiçbir etkisi olmayacaktır. Eğer o dondurulan yumurtalardan kaliteli embriyolar elde edilebiliyorsa bu kişi sağlıklı gebelik elde edebilecektir.
Peki devam edelim. Bir sonraki doğru bildiğimiz yanlış. Tüp bebekte başkalarının spermi veya yumurtası kullanılabilir veya karıştırılabilir.
Ülkemizde böyle bir şey mümkün değil. Çünkü ülkemizde donasyon deniyor. Bu donasyon ülkemizde yasal değil. Karışmasıyla ilgili de bununla ilgili çok fazla önlem alınıyor tüp bebek laboratuvarlarında. Bu önlemler sayesinde böyle bir karışıklık olmuyor ya da başkalarının yumurtası ya da spermi başka bir kişi için kullanılmıyor.
Güvenle bu tedaviye başvurabilirler diyelim.
Kesinlikle.
Bir sonraki doğru bildiğimiz yanlış. Tüp bebek tedavisi sonrası normal yolla gebe kalınamaz.
Tam tersi tüp bebek tedavisiyle gebe kalan hastaların bir kısmında özellikle polikistik overlerde ya da endometrioması yani çikolata kisti bulunan hastalarda tedaviden sonra gebelik süreci ve emzirme dönemi hormonların bir dönem baskılanmasını sağlayarak normal yolla gebe kalmasına yardımcı olabiliyor bu kişilerin ve bakıyorsunuz çok uzun süre tedavi için çabalamış ve 3-4 kere tüp bebek tedavisi denedikten sonra gebelik elde etmiş. Hasta gebe kalıyor, doğuruyor. Ondan sonra 3. ayında, 4. ayında bebeğin korunma da yok. Nasılsa ben gebe kalmıyorum diye düşünüyor.
6 aylık ya da 8 aylık bebek küçük, bir bakıyorsunuz spontan gebe kalmış ve böyle çok örneği var.
Burada da psikoloji aslında çok etkili. Biraz sonra bunu da soracağım.
Evet. Tabii hormonların da etkisi var bunda.
Psikolojik olarak hazırlanmak.
Yani uzun süre o gebelik döneminde ve emzirme döneminde baskılanan bir takım hormonlar nedeniyle hastalar daha kolay gebe kalabiliyorlar. Özellikle çikolata kisti bulunanlar ve polikistik over hastaları.
Peki devam edelim. Bir sonraki doğru bilinen yanlış. Bu tedaviler sonucunda yumurtalık rezervi tükenir.
Bu da doğru değil. Çünkü yumurtalık rezervinin tüketecek bir tedavi değil bu. Biz yumurtalığın yüzeye çıkardığı yumurtaları kullanıyoruz. Yani bir buzdağı gibi düşünürseniz yumurtalık rezervini, buzdağının suyun üzerindeki kısmı doğal olarak her ay yukarı çıkıyor. Her adet döneminin başında o buzdağının suyun üzerinde kalan kısmı görülüyor ve biz o buzdağının suyun üzerinde kalan kısmını kullanıyoruz. Bunları zaten biz tedavi etsek de o ay tedaviyi uygulamasak da bu kısım zaten kendi kendini yok edecek. Bu nedenle rezervi azaltıcı, rezervi ortadan kaldırıcı bir tedavi değil.
Böyle bir kaygıya da gerek yok diyor operatör doktor Serkan Oral ve devam ediyoruz. Bir sonraki doğru bilinen yanlış. Hiç spermi olmayan erkek çocuk sahibi olamaz.
Doğru değil. Tam tersi, hiç spermi olmayan erkeklere biz azospermi diyoruz. Yani semen örneğinde hiç sperm hücresi görülememesine rağmen birçok hastamız tüp bebek yöntemiyle gebelik elde edebildiler. Nasıl oldu bu? Biz semen örneğine sperm hücresinin çıkamadığı durumlarda testisin içine yapılan bir operasyonla, mikrotese denilen operasyonla sperm elde edebiliyoruz. Ve bu bulunan spermler tek birkaç tane de olsa yumurtanın içerisine yerleştirilerek embriyo oluşumunu sağlıyor ve oluşan embriyolarda eğer sağlıklı embriyolarsa gebelik elde edilebiliyor. Binlerce hasta var, belki çok daha fazladır.
Bu da çok büyük bir umut aslında, öyle değil mi hocam?
Evet, kesinlikle 2002'den önce, yaklaşık 2000'li yıllardan önce bu tedaviler uygulanamıyordu. Yani bu ICSI denilen mikro enjeksiyon tedavileri son 20-25 yılın tedavileri. Bu nedenle bu tedavinin getirdiği bir aslında başarı, hiç spermi olmayan erkeklerde artık tüp bebek yöntemiyle çocuk sahibi olabiliyorlar.
Pekala, devam edelim. Son olarak ekranlara gelen son doğru bilinen yanlış. Tüp bebek tedavisinde kullanılan ilaçlar kansere yol açar.
Bu çok sorulan bir soru. Gerçekten bununla çok mücadele ediyoruz. Evet, bununla ilgili de çok sayıda çalışma yapılmış. Gerçekten verdiğimiz ilaçlar hormonal ilaçlar ve bu ilaçlar normal fizyolojide bulunan dozların üzerinde biz kullanıyoruz. Fakat bunlar vücudumuzun tanıdığı hormonlar ve biz bu hormonları verdiğimizde kişilerde kansere yol açar mı diye en çok doktorlar bununla ilgili endişeleri duymuşlar ve bir sürü çalışma yapılmış. Fakat kanserle ilişkisinin olmadığı kanıtlanmış. Hastalarımızın gönlü rahat olsun, kanserle ilişkisi yok bu tedavilerin.
Pekala.